Evet arkadaşlar, bugün Rusya olarak Sovyetler Birliği'ni formlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradaki upgrade'lerimizi verelim. Hıp hızlıcak. Evet, şimdi Sovyetler Birliği'ne gerekmeyen topraklardan biri de Moğolistan toprağı. Fakat biz Moğolistan'ı da ele geçireceğiz. Hemen Sovyetler Birliği'ne ait olan toprakları keşfederek başlayalım. Hemen uçaklar. Hop hop hop. Evet. Arkadaşlar bu arada fark ettiğiniz üzere biz Osmanlı serisinde yapmıştık. Özbekistan ve Türkmenistan, Tacikistan, Kırgızistan ele geçirirken şu vardı. Rusya buradaki ülkelere destek veriyordu. Fakat şimdi destek vermiyor ve güçleri aynı. Yani Osmanlı serisinde de size söylemiştim bunu. Hemen Kafkasları da açalım hemen. Hemen Ukrayna'yı da açıyoruz. Belarus'u da, Baltık ülkelerini de. Hemen sonra da Finlandiya. Biz fazladan Moldova'yı da alalım. Bakayım bir Moldova toprakları gerekiyor muymuş? Zaten gerekiyormuş. Evet, gerekiyormuş. Aynen. Bekle bir dakika. Şuradaki toprak kime ait? Aa, buradaki toprak yok. Tamam. Tamam. Burada toprak yokmuş. Evet. Sovyetler Birliği büyük ihtimalle arkadaşlar sadece 2 bölüm civarında sürecek arkadaşlar. Yani çok basit olacak. Hemen ilk başta güçsüz ülkeleri ele geçirerek başlayalım. Oo, 6 kişilik ordu yetiyor. Hemen onu verelim. 10 dava kuvvetini hop bitti gitti bunun işi. Moğolistan düştü bile. Hayır. Ha tamam lan. Benim uçak gücünü Çin'in uçak gücü zannettim. Var ya, ödüm kopuyordu. Ah. Tam verecektim, savaşta yazdı. Çok korktum. Korkudan ölüyordum. Neyse hemen şuradaki ülkeleri de alalım hemen. 6 kaç? 6'ya 4 10. Yani 6 10 da 16 16'ya 4'lük bir güç lazım. 16'ya 4 tamamdır.
Hemen Kırgızistan ve Tacikistan'ı da elimize geçirelim. Ah, deniz kuvvet. Hemen Tacikistan'a girelim. Hemen savaş ilan edelim. Hiç durmayalım. Tamamdır. Burayı da ele geçirdik. Arkadaşlar zaten Sovyetler Birliği serisinin büyük ihtimalle 2 bölüm olacak. Çünkü ele geçirmem çok az bir ülke var. Osmanlı'dayken ne olduydu? Afrika'nın yarısı, Orta Doğu'nun tamamı. Mesela Macaristan'a kadar olan bütün Avrupa'yı ele geçirdik. İki tane normalde sadece İran olan topraklarda biz Afganistan, Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ı ele geçirdik artıdan. Bir de Kafkasları ele geçirdik fazladan. Neyse, hızlı çok da konuşmayalım. Hızlıca ele geçirelim ülkelere. 10 burada, 10 burada. 20, tamam, bu kadar güç yeter. Bu arada fark ettiyseniz Azerbaycan'da Rusya destekliyordu. Azerbaycan'ın gücü 21'di, Rusya'nın da 21'di. Bu ikisi birleşmiş ve 42 güç Azerbaycan'a eklenmiş. Yani oyun akıllı. Öyle bedavadan ülkene geçiremezsin diyor. Hemen hemen ordumuza upgrade verip Moldova'ya da saldıralım. Sonra bir de Letonya var. 8 senin kaç? 6. Alır mıyım lan? Hadi bakalım. Aldım aldım. Tamam. Estonya'yı da düşürüyoruz. Değil mi? Evet. Niye düşmedi? Ben bir şey demiyorum aga. Yanlışlıkla şeye vermişim. Uçağa vermişim yanlışlıkla. Şaka gibi. Yanlışlıkla uçağa vermişim.
Of. Bakın bakın ne kadar da yavaş geliyor. Hadi lan nazlanma hadi. Hadi nazlı nazlı gelme. Hadi çatışacağız burada. Çatışıyoruz. Tamam. Evet. Şimdiden arkadaşlar neredeyse Sovyetler Birliği'nin yarısını kurduk bile. Yarısı kuruldu bile Sovyetlerin nereden baksanız. Oo, bu da yeni geliyor. Paşama bak. Aslında Afrika'da birkaç sömürge kursak mı? Hı? Kursak mı acaba? Şimdi de hani Fransa, İngiltere, Almanya, İspanya, Portekiz, İtalya falan da yani Belçika da sömürüyor ya Afrika ülkelerini. Bence biz Rusya olarak sömürmeyelim. Değil mi? Sömürmeyelim aynen ya. Sömürmeyelim. Sömürmeyelim. Of, sömürsem mi de diye bakıyorum. Güçleri düşük ya. Yok yok. Bu sınırlarda dursun ya. Daha güzel gözüküyor. Orada sömürge oldu mu kötü oluyor. La İspanya bağla Gürcistan'a saldırıyor. Git buradan İspanya. Evet. Evet, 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 evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Hadi para birik. Birik, birik. Arkadaşlar zaten 2 bölümlük küçük bir seri de olabilir. Aslında 3 bölümlük de olabilir. Yani çok kısa bir seri olacak. Büyük ihtimalle. Çok kısa bir seri olacak. Arkadaşlar yandım da 2 dakika şu perdeyi kapatayım. Tamam, kapattım. Bakayım yanıyor mu? Yanıyor. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Üstümü değiştirip geleyim ben. Oh be arkadaşlar, üstümü değiştirip geldim. Şu an hiç yanmıyorum. Soğuk yani. İyi oldu. Ben yanınca arkadaşlar benim dikkatim bozuluyor. Bütün dikkat benim. O yüzden yani ben yandım mı kötü oluyor. Neyse. Sovyetlere bak be. Üf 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 üf. Üf. Sovyet'e bak be. Sovyet'e, Sovyet'e. Bakıyorum da yani. Adamlar karizma be.
Neyse. Hangi ülkeye ele geçirsek acaba? Bütün güçsüzler düştü. Acaba ilk Baltık ülkelerinden mi başlasak ki? Ya da boş ver. Abi. Ben senin uçak gücünü görmediydim. Keşke görmeseydim. Keşke görmeseydim. Keşke. Ne yapacağız? Türk ülkeleri kaldı. 34 32. 20 verdik, 14 gücü lazım. Ya bak. Hı, tamam. Şey kaç? 32. Oo, 32 be. Kazakistan'ı da ele geçirelim. Ve bu bölümün de sonuna gelelim. Ben bir sonraki bölüme bayağı bir para biriktiririm. Arkadaşlar olmazsa videonun sonuna gelmeyelim. Biz Afrika'da sömürge yapalım. Çünkü yapmazsak çok uzun sürecek bu bölüm. Çok uzun sürecek. Hem de çok. Bu bölümden sonra acaba bir Turan Birliği gelir mi? Ya da gelmez, gelmez. Turan Birliği gelmez. Yani gelir de ya, yani sonra yaparım. Aha, nükleer bomba geliyor. Bu nükleer bomba en güçlü olan ülkelerden Finlandiya veya Ukrayna arasında bölüştürürüm. Acaba hangisini alsak? Bir dakika. Şey yapacağım. Tekerleme. O karamelas. O. Siz görmüyorsunuz ama Kazakistan'da asi çıkmış. Kazakistan'da asi Japonya bir yere saldırıyor. Lan yuh, 20 gücünde asi ne demek? Oha be. Kırgızistan'a Japonya'dan 3 gücünde bir saldırı geliyor. Bekle bir dakika. O iki gücünde de hava kuvvetinden geliyor. O olmaz böyle iş. Aga benim bütün para gitti gitti. Alo, gitti benim bütün para. Neyse. Mecburi olarak Afrika'da sömürge yapacağız. Ve bunları da asla yani mesela bunların mesela arkadaşlar hiç sömürülemeyen devletlerden bazılarını sömürmeye çalışacağım. Bu çok az sayıda bir ülke yapıyor. Birincisi Sierra Leone.
Biri Güney Afrika, yani bir de Etiyopya'da güçlü bir ülke zaten. Sıkıntısı orada. Neyse, Liberya, Sierra Leone değil miydi burası? Liberya'ymış. Neyse. Şu ülkeler falan bir şey yapalım hemen. Şura güçlü değildi diye hatırlıyorum ama. Değildi. Burada değildi. Hayır, şuradaki Burkina Faso'da değil. Şuradaki Gabon'da değil. Başka şu iki ülke güçsüz. Yani Kazakistan'daki asileri püskürttük. Malawi, Burundi, Ruanda, Uganda, Djibouti, Eritre, başka Tunus. Ama daha vardı diye hatırlıyorum ben ya. Varmış. Yes be. Zimbabwe güçsüz kesin ama şey de yapmak istemiyorum şimdi. Hatalı. Evet, sömürge devletlerimiz bunlar. Afrika'nın yani çok azlık bir bölümünü elimize geçireceğiz. Bu bölümde benim istediğim şey şu bölgeyi en azından ele geçirip Tunus'u da ele geçirmek. Çünkü Türkiye var ya burada, Türkiye. Türkiye boğazlarını kapatınca Rusya da geçemiyor buradan. Bizim amacımız böyle bu Baltık Denizi'nden Rusya'yı yani Tunus toprağını askeri üssü olarak kullanacağız. Böyle gidecek gidecek hop hop böyle gidiyor ve Akdeniz'e kavuşuyor. Neyse hemen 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 orduya bayağı bir basalım. Hemen Tunus düş, emrim. Emrim bu benim. Hemen düşüyorsun.
He, daha buradan geliyordu değil mi lan bunlar? Hayır, buradaki toprakları almayacağım daha şimdi. Hızlı gelin abicim, hızlı hızlı hızlı. Ha, Sierra Leone burasıymış lan. Birleşik Krallık tarafından sömürgeleştirilmiş burası da. Burası Portekiz. Burası da Fransa. İnşallah güç yeter ha. O yetmiyor. Yetmedi güç. Güç yetmedi abi. O yüzden Gine-Bissau'ya tekrar saldırıyoruz. Tamam. Tamam. Zaten videonun 16. dakikasına geldik. Şimdi bitireceğim zaten videoyu da. Hemen şuna da basalım. Bu bölgeyi tamamen ele geçirdik. Şimdi Tunus toprağını da ele geçirdik. Tamamdır. Bakalım. Hemen bütün topraklardaki paraları vermiş miyiz? Bakalım hemen. Hepsine de vermişiz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir Rusya Devleti ile Sovyetler Birliği formlama serimizin bir bölümüne daha sonuna geldik. Bir bölümüne daha demeyeyim de ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Yani ikinci bölümde arkadaşlar Afrika ülkelerini ele geçireceğiz. Moğolistan'a şey geliyor. Güçlü kişiler geliyor. Ben şeyine de vereyim de. Evet arkadaşlar. 3 büyük ihtimalle seri 4 bölüm sürecek. 2 dedim ama 2 katına çıktı. Diğer bölümünde Afrika'daki diğer ülkeleri ve Türk, hayır, 3 bölüme bitiririm ya. Bir sonraki bölüm Afrika'daki ele geçirecek bütün ülkeleri, sonra Türk ülkeleri, bir sonraki bölümde de diğer devletleri ele geçirerek Sovyetler Birliği'ni formlarız. Buradaki upgrade'lerimiz duruyor değil mi? Tazeleyelim hemen. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Sovyetler Birliği'ni bir daha yani ben sıfırdan giriş yaptım ya. Neyse. İşte anladınız arkadaşlar. Kapanışı yapamadım. Neyse, hadi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye.